Kağan Dursun YouTube kanalından herkese mutlu günler. Yepyeni bir Galatasaray gündemiyle yine sizlerle birlikteyiz. Bugün e, iki farklı konumuz var. Biri zaten biliyorsunuz gündemi en çok meşgul eden konulardan bir tanesi Erden Timur bırakacak mı yoksa devam mı edecek? Bir de bugün konuşacağımız ikinci konu Domenico Berardi Galatasaray'a menajerler tarafından önerildi ve Galatasaray listeye aldı. Bunların hepsini konuşacağız ama onun öncesinde e, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyerek bir anons yapalım. Berardi'yi konuşmadan önce hemen Erden Timur konusuyla başlayalım. E, bugün yeni yeni köpürmeye başladı işte Erden Timur listede olmayacak vesaire diye ama bundan bir buçuk ay önce ilk olarak bu kanalda size bir canlı yayınla Erden Timur'un bırakma ihtimalinin yüksek olduğunu söylemiştik ve tabii ki de o dönemde biraz törpülemiştik bunu. Çünkü e, örnek veriyorum seçime bir buçuk ay var, e, pardon hatta daha iki buçuk üç ay var. E, bu süreçte bir anda Galatasaray'da şampiyonluk yarışındayken Erden Timur bırakacak diye bir manşet vermek e, tabii ki de art niyetli anlaşılabilirdi ki e, öyle de olur. Şu günü bekledik, yani artık yavaş yavaş konuşulmaya başlandı. Erden Timur bırakacak mı yoksa devam mı edecek? Bundan yaklaşık bir ay öncesine kadar çok net, keskin bir şekilde Erden Timur bırakacak diyebilirdik. Ancak bu Antalya kampı süreci olsun, diğer süreçler olsun Erden Timur yeniden aktif bir rol almaya başlayınca e tabii ki de bizlerin de kafası karıştı ve farklı kaynaklardan Erden Timur'un devam edeceği şeklinde yorumlar gelmeye başladı. Yani bir ay öncesinden geriye gidelim. Ekim ayından itibaren, Ekim-Kasım ayından itibaren net bir şekilde Erden Timur'un bırakma fikri ortadaydı. Hatta bırakacak diyebilirdik ama şu an seçim yani yirmi beş Mayıs'ta on sekiz yirmi beş Mayıs, yani on sekizinde çoğunluk toplanamazsa yirmi beşinde oluyor biliyorsunuz. Mayıs ayının sonundaki seçim öncesi Galatasaray'da şu anda Erden Timur'un devam edip etmeyeceği konusu hala muallakta. Ancak hani benim aldığım bilgiler doğrultusunda Erden Timur devam etmeyecek diyebilirim. Fakat bir anda sürpriz bir şekilde listeye girerse de şaşırmam. Erden Timur konusu bu şekilde. Yani bu Ekim-Kasım ayından itibaren başlayan bir süreç. Erden Timur'un zaten bırakma kararı netti. Ancak son bir aylık süreçte bu konuda biraz daha bir tık daha yumuşama oldu. Yönetim, yani Dursun Özbek yönetimi kesinlikle Erden Timur'la devam etmek istiyor. E, taraftarın görüşü zaten net. Taraftar Erden Timur'la devam etmek istiyor. Fakat burada hani Erden Timur'un yeni değil daha önceden almış olduğu bir karar var bırakma konusuyla alakalı. Bakalım bu geri kalan süreçte neler yaşanacak. Yani genelde biliyorsunuz size soruyorum burada bir konuyu anlattıktan sonra siz ne düşünüyorsunuz diye ama ben Galatasaray taraftarının hani Neredeyse yüzde doksanının Erden Timur'la devam etme konusunda net olduğunu biliyorum. Bakalım Erden Timur bu çağrılara kulak verecek mi? E tabii ki de sağlık durumları vesaire de var ortada ama şimdi Abdurrahim Albayrak'ın gelişiyle de birlikte, ki onu da bir haber olarak verelim. Onu da bir buçuk ay önceki yayında söylemiştik. Abdurrahim Albayrak'ın yeni yönetime gelme konusu hani net şekilde ortadaydı. Abdurrahim Albayrak'ın gelişiyle de birlikte Erden Timur'un burada yükü hafifler. Kendisi adına kolay da olur ama şimdi burada karar merci tabii ki de Erden Timur. Tekrarlayalım. Erden Timur'un bırakma ihtimali yüksek. Bırakmama ihtimali artık son dakikada bir sürpriz yaşanır da bir karar değişirse ortaya çıkar. Bakalım Erden Timur'un son kararı ne olacak? Geçelim Domenico Berardi konusuna. Berardi ile alakalı zaten hani bir İtalyan ligini takip edenlere buradan özet geçmeye gerek yok ama İtalya milli takımında da oynayan ve iyi de bir sağ kanat. Ama burada benim kafamı karıştıran detayı bilgiyi verdikten sonra söyleyeceğim. Domenico Berardi, Sassuolo'lu, Kaan Ayhan'ın da eski takım arkadaşı. Galatasaray'a menajerler tarafından önerildi. Evet, Galatasaray'da transfer listesine alındı. Ama şimdi Sassuolo'nun Hellas Verona ile oynadığı karşılaşmada Berardi'nin Aşil tendonu koptu ve e, Berardi Aşil tendonundan bir ameliyat geçirdi. Minimum, yani o tarihten, Mart'ın başı olması lazım. O tarihten itibaren altı aylık bir süreç var. Ve bu da neredeyse Ekim'e vesaire tekabül ediyor. Normalde Berardi'yi sorduğumuz zaman, yani dediğim gibi İtalya'yı takip eden kişiler de net bir şekilde alınsın der. Ancak burada ortada çok büyük bir muallak var. Berardi sakatlık sonrası nasıl dönecek? Burada en önemli kısım bu. Berardi bu sezon sakatlanmadan önce on sekiz maçta dokuz gollük üç asistlik bir performans sergilemişti. Bu Aşil tendonu sakatlığını yaşamadan zaten önce bir de menisküs sakatlığı yaşadı. E zaten oyuncunun geçtiğimiz sezonuna bakıyoruz. Neredeyse yirmiye yakın maç kaçırdı sakatlık nedeniyle. Bu son iki senelik tabloya bakarak Berardi konusunda tabii ki de olumsuz bir görüş e, ortaya sunabiliriz. Okey, oyuncu gayet iyi. Kariyerine bakıyorsunuz. E, Sassuolo altyapısından çıkma bir isim. Sadece bir Juventus'a transfer oldu. Juventus Sassuolo'ya geri kiraladı. Sonra Sassuolo Juventus'tan tekrar on milyon euro civarı bir rakama bonservisini aldı Berardi'nin. Yani Juventus Sassuolo dışında oynadığı herhangi bir kulüp yok. Şimdi bir de şöyle bir dezavantaj var. Böyle kariyeri boyunca tek kulüpte ve e, tek ülkede oynamış isimleri transfer ettiğiniz zaman bir de burada uyum süreci konusundan problemler yaşıyorsunuz. Yani o yüzden benim Berardi ile alakalı görüşüm e, olumsuz. Sizler de Berardi ile alakalı görüşlerinizi hani yorumlara yazın. Tekrarlayalım.
Domenico Berardi Galatasaray'a menajerler tarafından önerildi. Galatasaray'da transfer listesine alındı. Yazın oyuncunun sakatlık durumuna bakılacak ama altı aydan önce e, bir iyileşme durumu söz konusu değil. E, Mart ayından itibaren onu da söyleyelim. Ekim gibi dönmesi planlanıyor oyuncunun. Ekim'de döndükten sonra zaten oyuncunun ısınması vesaire bir ton şey Kasım'ı bulur. E ne işe yaradı o zaman? Berardi. Baktınız bir mucize yaşandı. Berardi erkenden döndü ki Aşil tendonu sakatlığı sonrası hani oyuncuların eskisi gibi dönememe ihtimali de mevcut. O zaman durumlara bence bakılır ama ben şu anda Berardi konusuyla alakalı pek de olumlu konuşamayacağım. Son olarak biliyorsunuz Beşir Zeyneloğlu ile alakalı bilgiler istemiştiniz ve ben size bir video ile vermiştim. Beşir'in ailesinden bana ulaşan isimler oldu. Beşir'in babasıyla görüşeceğim. Bir de yani Beşir'in cephesinden ne oluyor ne bitiyor oradan gelen bilgileri de sizlere aktaracağım. Bilginiz olsun. Yani Beşir cephesi çok çok daha farklı hani konular anlatıyor ve durumun çok çok farklı olduğunu dile getiriyor. O yüzden Beşir Zeyneloğlu'nun babasıyla yapacağım röportaj yakında kanalda olacak. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.